Hasan, parkurun sonuna zıplayarak gidersen Junior Hasan peluşu kazanacaksın.
Abi bende var ama bir tane daha olsun, ikisiyle beraber uyurum.
Hop hop. İşte bu şekilde geçeceksin. Ah!
Abi şimdi mantıklı davranacağım. Kaplumbağa olursam direkt geçerim bence.
<laughs> Hasan, bununla mı geçeceksin? Gerçekten güzel mantıkmış. Arkadaşlar, bu Hasan'ın beyni yok. Gerçekten bu videoda buna inandım. Şimdi pro oyuncu olup geçeceğim.
<laughs> Abi cidden pro oyuncu oldun.
Pro oyuncuyu sevenler like atsın. Tavuk pro oyuncu geçiyor. Peluşu ben alacağım. Hop. Aman aman aman.
Abi ben her zaman gibi Ronaldo olacağım.
<laughs> Messi Hasan, Messi.
Yok abi Ronaldo. Neyse yapmaya gidiyorum.
Arkadaşlar, slime'la geçersin diyenler abone olsun. Ve son kısımdayım. Allah.
Abi şimdi bak tavşan olacağım ve direkt geçeceğim.
Ya Hasan, ben slime ile geçemedim. Sen nasıl tavşanla geçeceksin?
Bak abi izle. <laughs> Ay bak geçtim. Bir tek sen kaldın. <laughs>
Olamaz. Peluşu aldı.
Hadi hadi yapamazsın. Peluş bir tek bana kalsın.
Arkadaşlar, yoruma Herobrine yazın. Dönüşeceğim. Ben geliyorum Hasan. Ah, peluşu alamadım.